Çok teşekkür ederim bu bana uçurtma şenliğini yaptığınız için. Bütün hasta çocukların şifa bulmasını istiyorum.
Sıraç'la belki bir kan bağımız yok ama üç senede ciddi anlamda bir can bağı oluştu.
Erzurum'da gökyüzü uçurtmalarla renklendi. Bu görsel şov yedi yaşındaki minik bedeniyle kansere direnen Sıraç Bayraktutar içindi.
Şimdi gidip orada uçuracağız. Tamam Sıraç.
Erzurum'da Türk Kızılay Palandöken Şubesi gönüllüleri lösemi teşhisi konulmasının ardından ilik nakli yapılan yedi yaşındaki Sıraç Bayraktutar'a sürpriz uçurtma etkinliğiyle moral verdi.
Oğlum dört buçuk yaşından beri lösemi hastasıydı. Ee, şu an yedi yaşında, üç senedir lösemiyle mücadele ediyorduk biz. Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde ilk teşhisimiz konuldu. Buradaki tedavi sürecimizin sonrasında yenileme yaşadık ve yenileme süresinde nakile e, gönder, gönderilmek zorunda kaldık. Nakil olduk çok şükür. Şu an nakilimiz olumlu sonuçlandı.
Lösemi tanısı konulan Sıraç Bayraktutar üç yıl süren zorlu tedavi sürecinin ardından ilik nakli oldu.
üç yıl önce bir arkadaşımızın vesilesiyle tanımış olduğumuz Sıraç yavrumuzun ilik naklinin yapılmasından sonra burada güzel bir etkinlik anlamında Kızılay'ımızın ambleminin olduğu uçurtmalarla, pamuk şekerlerle burada Sıraç kardeşimizin iyileşmesini kutlamak adına toplam, toplanmış olarak bulunuyoruz.
Olumlu geçen nakil sonrası tedavi sürecinde destek olan Türk Kızılay Palandöken Şubesi gönüllüleri Sıraç için sürpriz hazırladı.
Çok mutlu oldum, çok teşekkür ederim. Bütün hasta çocukların şifa bulmasını istiyorum.
Yakutiye ilçesine bağlı Güzelova Mahallesi'nde okulda Sıraç'ın ilik nakli olmasını kutlamak için Kızılay amblemli uçurtmalar uçuruldu, gökyüzü renklendirildi.